Ya ne tatili ya? <laughs> Zaten evden dışarı çıkamıyorsun. İşten eve, evden işe. Ya kafamızı karışacak zaman bulamıyoruz.
Ancak kendimizi geçindiriyoruz.
Ya.
Zor geçiyor o zaman bayram.
Çok çok.
Eski neşesini kaybetti.
Sağ olsun baştakiler.
Abi ülkede çok fazla sığınmacı var. Bunlar memleketlerine gidip geliyorlar. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Valla işte onları ben ne diyeyim şimdi onları aslında suç bizde de var. Suç bizde de var.
Yani savaş vardı, misafir olarak geldiler. Şimdi savaş bitti. Gidiyorlar geliyorlar rahat rahat.
Misafirlik bir gün, iki gün, üç gün. Senelerce misafirlik olmaz. Ya.
Sen bu durumdan rahatsızsın yani.
Ya illa ki sadece ben tek değil, bütün vatandaş rahatsız da ama herkes, hiç kimse sesini çıkaramıyor.
Abi artık gitmeyecekler. Onlar da bu ülkenin vatandaşıdır diyenler var mesela. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Demek ki kabullenmişiz. <laughs> Kabullenmişiz demek ki.
Bir de gitseler müthiş bir işçi açığı oluşacak diyenler var.
Ya illa ki olacak tabii. Adam sigortası çalıştırıyor. 1 lira 10 liralık işe 5 lira veriyor. Çalıştırıyor, adamın işine geliyor. İşverenin işine geliyor.
Tarlada çalıştırıyorlar, bahçede çalıştırıyorlar.
Tarlada, bahçede, fabrikada gizli gizli çalıştırıyor. Öyle öyle para hem o kazanıyor. Millette de zaten vergi ödemiyor, bir şey ödemiyor. Ya.
Söylemek istediğin başka bir şey var mı abi?
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum. İyi bayramlar.
Hangi kanal?
Abi öte yandan ülkede çok fazla sığınmacı var. Bunlar bayramlarda, tatillerde memleketlerine gidip geliyorlar. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Bu da bizim devletimizin sorunu. Mecbur illaki zaman gelir göndersinler. Zaten buranın işsizliği de burada çok.
Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi devlet onları vatandaşlığa bile yaptı. Onlardan bizden daha kıymetli. Onu düşünüyor vallahi.
Abi eskiden savaş vardı. Misafir olarak gelmişlerdi. Şimdi savaş...
Savaş yok yine gitmiyorlar. Adamlar maaşını da veriyor güzel işsizler. Biz de işsiz maaş alamıyor bak. Emekli maaş alamıyor.
Aynen. Aynen aynı dediği gibi arkadaşın. Yollasın artık şimdi gitmeler de onların zor olur. Biz yine insani görevimizi yapıyoruz. Artık bir yere kadar. Bir yerden sonra zorlanıyor.
Onlar artık gitmeyecek. Buranın vatandaşı diyenler var. Giderlerse bir işçi açığı oluşur diyenler var.
İşçi tabii. Bugün kaç bin işsizlik var ya.
Gençler boş. İşsiz. Onlar ne olacak? Kafeler dolu bak oradan git bakın. İş bulamıyorlar gençler. Üniversite bitirmiş iş bulamıyor.
Üniversite boşta. Şu an atanmayan insanlar var. Okul kazanıp bir şeye sahip olan insanlar var. Olamıyorlar da. Tabii. Allah yardım etsin hepimize.
Yani hiç iyi değil.
Nasıl satışlar abi?
Günlük satamazsın ki abi ya. Baksana millet kana alıyor kardeş.
İnsanlar çorba bile içemiyor yani.
Efendim içemiyor bak, içse full olur, doğru mu? İçemiyor demek. Bilmiyorum.
Abi sığınmacıları soruyoruz vatandaşlara.
Nereye git?
Sığınmacıları soruyoruz. Bayramlarda, tatillerde memleketlerine gidip geliyorlar. Bu durum hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Niğdeliyim. Cebimde kuruşum yok gitmeye. Tamam.
Memlekete.
Ha, memlekete. Onlar nasıl gidiyor ben de bilmiyorum.
Gidemiyor valla.
Yani.
1,5 milyon olmuş memleket. Yol parası.
Yani. Şimdi millet ne yapacak?
Abi eskiden savaş vardı. Misafir olarak gelmişlerdi. Şimdi ama buradalar.
Şimdi savaş yok. Şimdi ne var orada? Hiçbir şey yok. Onlar bizden karlı yani şu an. Bak benim eşim yabancı. Hastaneye gidiyorum. Ben hiç çıkmasa 5.000 lira 6.000 liradan aşağı çıkıyorum. Hastanede. Adam elini kolunu sallaya sallaya giriyor. Sallaya sallaya çıkıyor. Ah, eşim de burada.
Abi onlar artık gitmeyecek. Buranın vatandaşıdır diyenler var. Giderlerse bir işçi açığı oluşur diyenler var. Bunun hakkında
Ya kardeşim gitseler neden, niye açık şey olmasın ya? Bir de şunu söyleyeyim. Bizim Türk milletimiz de birazcık şey yani. Rahatlığa alışmış. Anladın? Çalışmaya geldi mi çalışma yok. Doğru mu? Adam ne yapsın?
gençler neden iş beğenmiyor abi?
Beğenmiyor kardeşim.
Çalışma şartları mı çok ağır?
Beğendiremiyorsun ki. Şimdi çok affedersin. Gençler anneyi babayı tanımıyor ki. Önce anne baba vardı. Şimdi adam hiç takmıyor bile. Yani bu başka da bir şey diyecek şeyim yok.